Fatma kız! Giysileri nerede bunun? Kaçmış bu. Neyi var neyi yoksa toplamış kaçmış gitmiş.
Yok anne, nereye gidecekler?
Kız odanın halini görmüyor mu? Nesi var nesi yoksa hepsini toplamış. Bayram kaçmış işte. Kaçarken kaçmasına kaçmış da. Kaçarken demek ki o kardeşi olacak hastalıklı uyuz da. Ana! Kız sen...
Ne ben anne?
Kız sen demin bunları kontrol etmeye gelmedin mi?
Melahat teyze. Oo, yine yapmışsın şahane aşurelerinden. Bize yok mu ya?
Var. Az önce kapıdan verdim anana.
Ya Melahat teyze, epi topu bir tas aşure kime yeter ya? Anamın istikakı ayrı, benimki ayrı.
Çek elini. Kaç tane kapıya vereceğim daha ben bunları?
Ya Melahat teyzeciğim sen ne zahmet ediyorsun ya? Ver bakayım şu tepsiyi bana, ben dağıtırım.
Esnaftan dağıtacaksın ulan deli Haceli.
Tabii dağıtırım lan. Sen şimdi yorulma bakayım. De bakayım bunlar kime gidecek, nereye gidecek?
Hay Allah senden razı olsun Haceli.
Allah senden de razı olsun teyzem benim. Allah kabul etsin. He, de bakayım nereye gidecek bunlar?
Cennet teyzene, Irazca teyzene, Ayşe teyzene, Fatma teyzene, Emine teyzene.
Fatmam. Yeter artık, kahretme o kara gözlerini be.
Nasıl kahretmeyeyim be Bayram? Şu dünyada bir Ömer'im kaldı.
Aşk olsun ama o nasıl söz? Ben neciyim burada? Bak. Hiç merak etme. Ömer'e bir şey olmayacak. Tamam.
İnşallah.
İnşallah.
Vallahi doğru söylüyorum anne.
Kız doğru diyorsun da. Nerede o zaman bu Fatma?
Ah kolum.
Kız bana doğruyu söyle. Bu kız hangi cehenneme gitti?
Anne vallahi geldiğimde buradalardı.
Kız senin kafanı koparırım. Bana doğruyu söyle. Hangi cehenneme gitti bu kız?
Anne vallahi doğru söylüyorum. Yemin ederim buradalardı.
Kız Fatma rezili bitti. Bir de seninle mi uğraşacağım ben? Ha?
Anne Allah belanı versin geldiğimde buradalardı. Kendi gözlerimle gördüm yemin ederim ya.
Gebertirim seni. Ha, bu Hikmet cadısı yetmedi. Kasıntı Elif yetmedi. Bir de sen mi arka çıkıyorsun bu uğursuza?
Vallahi Allah belanı versin buradalardı.
Kız sen beni sırtımdan mı bıçaklıyorsun? Anne, evlat yerine ben koynumda yılan mı besliyorum? Ha yılan mı besliyorum? Kız yılan mı besliyorum?
Hayırdır Irazca?
Ayşe yoktu evde. Ben de size geliyordum. Senin kıza uğradı mı diye.
Yo bize hiç gelmedi ki Irazca ana.
Gelmedi mi?
Gelmedi vallahi.
Allah'ım aman yarabbim. Nerede bu kız?
Kızım abla. Ha. Al bakayım hava ablacığım, bu sizin.
Allah razı olsun. Anan mı gönderdi?
Yok ya, Melahat teyze gönderdi. Yorulmuş, ben vereyim dedim.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın, hadi gel içeri hadi. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Bayram Efendi de yemeği versin aşuresine canım. Laceli. Günah olmasın lan. Yani sonuçta sevap için yapmış kadın yani. Aman ne olacak lan bunun günahından? <laughs>
Ne oldu la? İyi mi Ömer, yaşıyor mu?
Yaşıyor Hüsnü yaşıyor. Acil müdahaleye aldılar.
He, ne oldu da koskoca oğlan devrildi öyle oğlum? Ne oldu o delikanlının evinde la? La kurtlu encik gibi ne kıvranıp duruyorsunuz? Ne oldu söylesenize.
Kadın.
He Emine.
Öldü herhalde Hüsnü.
Öldü herhalde. Oğlum bunun herhaldası mı olur? Öldü mü ölmedi mi?
Kıpraşmadan yatıyordu yerde.
Ha şimdi bak. Bana bakın. Şimdi tekrar gidiyorsunuz o eve. O karı ölmüş mü ölmemiş mi iyice bir yokluyorsunuz, muayene ediyorsunuz, tamam mı? Anladınız mı?
Ya öldüyse?
Öldüyse ona göre bir şey düşünürüz oğlum. Şimdiden onu niye düşünelim? Siz gidin bir bakın hele hadi. Yürü. Ahmak oğlu ahmaklar. Başımı derde sokacaklar benim. He, bir sen eksiktin. Azrail'im yoklaması olmaz. Ne var Remzi'ye, ne istiyorsun?
Sen bana bağıracağına o yeğenin olacak Fatma'ya biraz terbiye vereydin keşke.
Ya Remzi'ye Allah'ını seversen ya. Zaten canım burnumda, bir de senin Fatma Hazreti'ne uğraştırma beni, gözünü seveyim.
Ha, sen uğraşma, hiçbir şeyle uğraşma. Ama ben sana yine de diyeyim. Senin o çok kıymetli yeğenin var ya hani Fatma. Ha, o Fatma işte Bayram <laughs> ile kaçmış.
Ne? Nasıl kaç? Ne demek kaçmış lan?
Kaçmış işte. Kaçmış ne demek? Kaçmış demek, kaçmış demek. Pılısını pırtısını toplamış kaçmış. Irazca'nın <laughs> kaçmış.
Lan nasıl kaçar bu? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Neyse be, hele bir ben içeri hastanede olana bir bakayım, ondan sonra bunları nasıl savulur bacaklarını kırarım. Sen kapat şimdi.
Ayşem kayıp. Allah'ım yardım et bana. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım Ayşem?
Hayırdır, ne oldu ya? Ne oldu Ayşe?
Acele.
Ha?
Ayşem yok. Her yere baktım. Herkese sordum. Kayıp acele.
Yok mu?
Yok. Ne kimse görmüş ne de kimse duymuş. Kayboldu kızım. Ayşem yok.
Hacı. Sahiden gibi ha?
Güzel bacım söylesene o saatte ne yapıyordunuz Ömer'le? Ne işiniz vardı?
Fatma!
Amca.
Ne arıyorsunuz lan siz burada? He?
Ne arıyorsunuz?
Ya. Çek ulan elini.
Ömer'i duyduk, durumunu öğrenmeye geldik.
He, yok sen güzel güzel kaçıyordunuz, he mi? Ulan dua edin hastanedeyiz, yoksa ikinizi de öldürürdüm ha.
Ya bak burada elimde kalırsın ha.
Kim kimin elinde kalıyor lan? Kim kimin elinde kalıyor?
Ulan seni burada öldürsem vicdanım bir gıdım sızlamaz ha.
Ömer Toprak'ın yakınları.
Yürü git lan.
Canına okuyacağım senin canına.
Ha acele.
Şey ya, Razi Ala yanımda diyor ki Ayşe ortalıklarda yokmuş Bayram Efendi.
Ha Ayşe benle yanımda hastanedeyiz. Söyle anama merak etmesin.
Ha seninle mi ya? Bayram'la berabermiş ya. Tam ya tam. Şey hadi kapat.
Bayram'la mıymış?
Ha.
Ne işi varmış bayramla?
Ya bacısı değil mi? Elbette yanında olacak, Allah Allah. Sen dua et başka bir yerden çıkmadı.
Neredelermiş peki?
Hastanedelermiş ya.
Hastane mi?
Ha.
Birine bir şey mi olmuş yoksa oğlum?
Yok anacığım zannetmem. Ziyaret miyarettir herhalde.
Peki ne işleri varmış ki orada?
Ya ne bileyim ya öf demedi.
Bir şey oldu mutlaka. Benim hastaneye gitmem lazım.
Şey ben seni tam bırakayım ben seni ya.
Irazca. Gözün aydın.
Sağ ol Mamure, sağ ol.
Keşke yavrusunu kaybeden her ana senin kadar şanslı olsun.
Yüzünde göperler biter, kara yerler, kara yerler. Senin ile ölüme kin tutar, kara yerler, kara yerler.